10-12 tekrar yapabileceğiniz bir sette kemer takıyorsanız, straplerden faydalanıyorsanız bu alacağınız verimi düşürecektir. Mesela deadlift çeşitlerini karıştırmak, Romanian deadlift arka bacak ağırlıklı bir egzersizken standart deadlift alt sırt yani bel bölgesini hedefliyor. Deadlift'te en sık yapılan ve en büyük hata beli kamburlaştırmak. Deadlift'ten bu kadar korkulmasının ve sakatlığa neden olduğunu düşünülmesinin temel nedeni de bu. Burada önceliğimiz alt sırt yani bel bölgesi ve bacaklardan destek alarak harekete başlamak. Daha sonra ise ana gerilimi standart deadlift formunda alt sırt yani bel bölgesini tutmak. O yüzden deadlift yapıcı. Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda en temel egzersizler olan deadlift'te yapılan en büyük 5 hatayı teker teker inceleyeceğiz. Bu videoyu inceledikten sonra deadlift adına aklınıza hiçbir soru işareti kalmayacak ve gelişime tam gaz devam edebileceksiniz. İlk ve en sık yapılan hata deadlift'in hareket formunu tam olarak anlayamamak. Bu kolunuzdan veya üst gövdenizden destek alarak yapacağınız, öncelikli olarak bu bölgeleri kullanarak yapacağınız bir egzersiz değil. Burada önceliğimiz alt sırt yani bel bölgesi ve bacaklardan destek alarak harekete başlamak. Daha sonra ise ana gerilimi standart deadlift formunda alt sırt yani bel bölgesini tutmak. O yüzden deadlift yapacağınız zaman bunu kollarınızla çekmeye çalışmayın. Kollarınız sabit, yerden aldıktan sonra topuklarınız yere sağlam basın ve kalkın. Gördüğünüz gibi kollarımla kaldırmaya çalışmıyorum. Boş barda bile zor oluyor. Ağır kilolardaysa üst gövdenizle bu ağırlıkları kaldırmaya çalışmanız çok büyük hata olur. İkinci bir hata ise tepe noktada ağırlığı kaldırmanın da verdiği etkiyle geriye yatmak. Buna da gerek yok. Hareketi bu noktada bitirmeniz gerekiyor. Geriye yattığınızda ki bu hatayı çoğu kişi yapar. Bel bölgenizde ve yatış açınıza bağlı olarak boyun bölgenizde baskı hissedebilirsiniz. O yüzden hareketi bu açıda kesiyoruz. Arkaya yatmıyoruz. En sık yapılan ikinci hata ise deadlift çeşitlerini karıştırmak. Romanian deadlift arka bacak ağırlıklı bir egzersizken standart deadlift alt sırt yani bel bölgesini hedefliyor. Bu iki harekette de tüm vücut kasları devrede ama ağırlıklı bölgeler değişiyor. Şimdi de iki örneği de göstereyim. Bu Romanian deadlift, bar vücudumla temas halinde gövdemden eğiliyorum. Zaten bu açıda arka bacak kaslarınızdaki gerilimi hissedebiliyorsunuz. Şimdi standart deadlift'i de göstereyim. Burada kalçam daha aşağıda gördüğünüz gibi kalkıyorum. Bu Romanian deadlift, arka bacak ağırlıklı. Bu da standart deadlift, alt sırt yani bel ağırlıklı.
Üçüncü hata ise deadlift yerine squat yapmak. Burada dikkat etmeniz gereken nokta kalçamın hizasına bakmak. Squat yaparken bildiğiniz gibi derine kadar, hatta bazen ass to the grass formunda dibe kadar iniyoruz. Ama deadlift'te böyle bir şey yok. Kalçanız her zaman dizlerinizden daha yukarı pozisyonda olmalı. Alt noktada böyle kalıyorsunuz. Yani squat yapar gibi derine inip deadlift yapmaya çalışmayın. Her zaman bu formda, bu noktada kalıyoruz. Gördüğünüz gibi kalçam dizlerimden çok daha yukarıda. Squat'taysa ya aynı hizada ya da daha aşağıda. Bu iki hareket arasındaki en büyük fark bu. Deadlift'te en sık yapılan ve en büyük hata beli kamburlaştırmak. Deadlift'ten bu kadar korkulmasının ve sakatlığa neden olduğunu düşünülmesinin temel nedeni de bu. Beli deadlift'in hiçbir noktasında kamburlaştırmıyoruz. Her zaman sıkı ve düz. Barı alırken bar önde olursa alırken ister istemez beliniz kamburlaşıyor veya kilo ağır olduğunda insanlar kaldırabilmek için beli unutuyorlar ama belimiz her zaman gergin, ağırlık olduğunu düşündüğünüzde bar da zaten bu hizada olacak. Kemiklerinizle temas halinde olacak şekilde topuklarınızdan güç alarak ve beli kamburlaştırmadan böyle kaldırmıyoruz. Çoğu kişide bu form oluyor. Bu form sizi sakatlar arkadaşlar. Beliniz her zaman sıkı, bar neredeyse kemiğinizle temas halinde olacak. Çoğu kişi hatta kalkarken bu yüzden bacağını keser. Bu formu koruyoruz. İnerken de belim gergin gördüğünüz gibi. Böyle bir şey hiçbir zaman yok. Gergin. Tamamen topuklarımdan ve belimden güç alarak kalkıyorum. Ve hareketi tekrarlıyorum. Yani bar sizin dizinizle, bacağınızla her zaman temas halinde olmalı. İnerken öne gittiğiniz noktada kamburlaşmanız kaçınılmaz olur. Bu noktaya lütfen dikkat edin. Son hatamız ise kemer ve strap bağımlısı olmak. Çoğu kişi kemer taktığında kendini güvenli hissediyor. Tamam, bu doğru, size güven ve destek verir ama her sette, her antrenmanda belinizde kemerle, elinizde straple dolaşmamalısınız. Straplerden, kemerlerden en ağır setlerde faydalanın. Eğer 10-12 tekrar yapabileceğiniz bir sette kemer takıyorsanız, straplerden faydalanıyorsanız bu alacağınız verimi düşürecektir. Yüksek tekrarlar değil, yüksek kiloyla çalışacaksanız, düşük tekrar yapacaksanız o zaman straplerden faydalanın. Strap dediğimde bu belde bileğinizi kapatıp bara sardığınız destek. Görmeyenler için buraya da bir görüntü ekleriz. Bunlardan ağır setlerinizde faydalanın. Sırt antrenmanlarınızda belinizde kemerle dolaşmayın. Salonlarda görüyorum. Adam takıyor kemeri, kol çalışıyor, sırt çalışıyor. Kemer desteği böyle bir şey değil. Doğru yerde ve doğru zamanda kullanın. Şimdi de gelin tüm bu maddeler ışığında doğru bir deadlift formu uygulayalım. Ağırlıkları taktım. Barı önümde konumlandırdım. Gördüğünüz gibi bar kemiğimle neredeyse temas halinde. Eğiliyorum. Belimi kamburlaştırmıyorum. Yere topuklarımla basıyorum. Omuz genişliğinde ayaklarım. Barı tuttum. Kendime yaklaştırdım. Belimi sıkı haldeyken topuklarımdan ve bacaklarımdan güç alarak kalkıyorum. Üst gövdeden güç alarak yapacağınız bir egzersiz değil. Bu pozisyondan sonra da başlangıç konumuma dönüyorum.
Buradan tekrar geriye geliyorum. Ağırlığı alıp bırakırken her zaman kontrollü oluyoruz. Bu tip temel egzersizlerde yapacağınız bir anlık hata sakatlık yaşamanıza neden olabilir. Squat, bench press, deadlift gibi egzersizlerden korkmak yerine bu hataları düzelterek doğru forma oturtun ve kas gelişiminizi maksimum seviyeye çıkartın. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve gelecek videolar için konu önerilerinizi yorum olarak iletmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Güçlü kalın.